Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, Brawl Stars oynayacağız. İnşallah video hoşunuza gider. Hadi geç. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce beni eklemek istiyorsanız, bu benim Heavily kod falan böyle. Şuradan işte adım, kodum, oyuncu kodum falan. Hatta size Kore kodumu göstereyim. Bunu okutun arkadaşlar. Şu an videoyu durdurup da okutabilirsiniz. Yani böyle size de aktiviteler falan, oyun falan oynayabiliriz. Kupada kasabiliriz. Siz bilirsiniz. O zaman şimdilik karakter seçip başlayabiliriz. Arkadaşlar ben Edgar seçtim. O zaman başlayalım. Evet. Başlayalım. Başlayalım. Yükleniyor. Evet. Başlayalım. Oo, yenir miyiz belli değil. Yani çok belli değil. Oo. Aga ya, ben de şu koruma aksesuarı olsaydı çok güzel olurdu. Şık şık şık. Şık şık şık. Abi hayır. Alım. Sen de o. Tamam. Aldık. Hayır ya. Olmuyor. Aldık. Ah. Çok riskli. <clears throat> Evet. Nasıl ya? Aga. Nasıl ya?
Arkadaşlar bir <coughs> sıkıntı oldu. <coughs> Sıkıntı oldu. Geldim. Yani sıkıntı oldu arada sırada. O yüzden geri geldim. Şimdi tekrar oynayacağız. Ne yapacağız yani daha? Ama bir tane karakter seçelim. Frank. Frank. Karakteri o iyidir. Seçelim, bununla girek. Oh. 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 Oh my god. Sen beni, biz niye her zaman çok kötü oynuyor oluyoruz ya? Tok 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 tok. <laughs> Niye böyle ki? Yok ya. İnternette gidelim. UP Rosa gol attı. UP yazıyor çünkü. Obrigado. Tok. <laughs> Devam. Ben niye kaplumbağa gibi duruyorum? <coughs> Hadi. Tok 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 tok. At onu. Tamam. Bitti. Evet. Oğlum kuzenim ya. Of. Arkadaşlar kuzenim. Evet. Dondu mu? What the hell is going on nigga? Arkadaşlar yanımda kuzenim var. Ses gelme olabilir. Geliyorum. 2 dakika hemen geliyorum işte. Ha, evet, 2 dakikalık bir sorun çıktı. Agam gitti. Şimdi ise maça devam edeceğiz.
Bu sefer Mortis seçeceğim. Mortis'le Brawl Kişi'ye gireceğim. Bakalım nasıl oynuyoruz. Jumpscare attım ha. What the hell? Ya kaydık kapalı unutmuşum birader. Tak tak tak. Atın şunu. Tamam. Çocuğu. O çocuğu. Allah Allah Allah. Olmadı. Oh. Damn man. What your ass nigga? Bekle, ben ne yapacağımı biliyorum. Ayo, ne yapacağımı cidden biliyorum. Gol olsa var ya. Yeter. Neyse. Başaramadık abi. Devam. Bekle. Son bir maç sonra Star hediyesi açacağım. Çok mutluyum. Yeneriz kesin. Abi orası boş olsaydı var ya ne olmuş. Bak. İzle abini. İzleme abini. İzleme. Boş ver. Üstüne gol olmuş bir de. Ben ne yapayım ya? Evet. Canınız sıkıldıysa çıkabilirsiniz. Ne var yani, açık açık söylüyorum. Açık açık. Oğlum. Oradan duvardan atarsınız. Bunu da ben atayım. Tamam. Gol. Tamam. Bu da bitti. Bir tane star hediyesi açıyorum. Bak. Bu bir. Bu birinci taktik. Olsun. Şaşırdım ya. Bir şey geldi ya. Size bir şey gösterebilir miyim?
Şuradaki kupa sayısı 6200 200 6200. Ben niye Türkçe öğrendim ki ya? 6298. Başardım. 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 Tamam. O kadar abartmayalım. Aa. Tamam. 6292. Bu kupada kaldım. Sinirliyim. Biraz daha kupa kasacağım. Kupa kasmak. Devam edeceğim. Çünkü devam edeceğim. Çünkü neden olmasın? He. Uy, ben tam bir Mortis oyuncusu değilim. Vur. Göremiyorum ki facecam'den ya. YouTuber'lar o kadar kuruş 5000 am. Oy! Tamam, biraz sevinmeyi bir yana bırakalım. Şansa bak be. Bunun neresi komik serseri? Aa. O gol olsa var ya. <laughs> Ah. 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 Facecam'den hiçbir şey göremiyorum. Biraz kısalım. Beni böyle görün biraz. Oh! Ne? Bombo Kliat. What the hell? Bombo Kliat ne oğlum? Bombo Kliat. Boom boom boom. Oh my god. Hiçbir şey yok. O yerse uy, benden daha iyi bir kaleci yok görmedim yani. Kalecini mi gördüm? Kaç kaç? 1-1.
Bir neydi ya o? Artık kazandık dostum. Peki 15 lira. Ha aynen attın kanka. 1-0. Ah, bekle. Evet, bu biraz kolum kırıldı. Kolum kırıldı. Sıkıntı yok. Hayır. Tamam şimdi. Şimdi olduk. 300 bin tane jet. 300 bin. 300 tane jeton. Bu videoda buraya kadardı. Yani bu videoda buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bekleyin, geliyorum. Bye bye.